Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Genel konumuza geçmeden önce bazı eleştiriler var hakkımda. İşte videolar düzenli değil, haftada bir, işte on günde bir video e, eklenmiyor diye. Arkadaşlar ben bir sosyal medya fenomeni değilim. Hiçbir zaman da olmaya çalışmıyorum. E, bilgiyi e, doğru bir şekilde e, sizlere aktarmaya çalışan bir doktorum. E, dolayısıyla sadece işim sosyal medya değil, kaldı ki bir ekibim de yok. Bununla ilgili herhangi bir profesyonel bir altyapım da yok. Videoları kendim hazırlıyorum, kendim edit ediyorum, her şeyi kendim yapmaya çalışıyorum. E, bu çok önemli değil, bunu yapabiliyorum ama e, teknik olarak e, başka işlerimiz de var. Ameliyat yapıyoruz, hastalarımıza bakıyoruz, iki tane çocuğum var, onlarla ilgileniyorum e, vesaire vesaire. Hep yani hayatın içerisinde çok fazla şey var. Hiçbir zaman da YouTube'u böyle buradan para kazanayım bir derdim de olmadı. Geçim kaynağım da bu olmadığı için. Ve dikkat ederseniz benim videolarım e, zaten böyle biraz e, şey bilimsel kaynakların da olduğu biraz uzun videolar. Kısa video çekmeyi sevmiyorum. E, bilimsel veri olmadan konuşmayı sevmiyorum. Dolayısıyla bir videoya hazırlanmam uzun sürebiliyor. Mesela bugünkü hazırladığım videoyu yaklaşık iki saat içerisinde hazırladım ama önümüzdeki haftalarda yayınlanacak mesela P R P güncelleme videosu için yaklaşık on iki gün çalıştım. Dolayısıyla videoların geliş zamanları düzensiz olabiliyor ama bunun için yapabileceğim çok fazla bir şey yok. Şimdi erken boşalmayı engellemek için bazı hem sosyal hem kültürel, işte arkadaştan duyma, eşten duyma bir şeyler yapılıyor ama bunlar çok doğru değil. Ben hani kendim açısından, hani benim burada gördüğüm, hastalardan öğrendiğim e, ve çok sık yapıldığını düşündüğüm yedi tane e, madde sıralayacağım. Bunları yapmamamız lazım. E, belki bunlar anlık olarak bir takım çözümler sağlıyor olabilir. Yani derseniz ki hocam ben bunu yapıyorum, geç boşalıyorum, başarılıyım ama bunlar gelecekte size sıkıntılar verebilir. Onlardan da bahsedeceğim. Birincisi krem kullanımı ya da sprey kullanımı. Sprey kullanımı çok daha fazla geniş ama ben çok sevmiyorum spreyleri. Çünkü çok fazla yayılabiliyor. E, krem ya da sprey ne kullanırsanız kullanın. Lütfen penisinizin tamamına kullanmayın. Ha, şu anda belki penisin tamamını kullanıyorsunuzdur, gençsinizdir, sertliğiniz iyidir ama aynı kişiyle gelecekte sertlik açısından ve haz alma açısından sorun yaşayabilirsiniz. Bununla ilgili bir uygulamalı videomuz var. Burada e, göstereyim şurada erken boşalmada krem nasıl kullanılır diye. Bunu izleyebilirsiniz. Kabaca sadece penisin başına da tamamına da kullanmayabilirsiniz. En hassas yer neresiyse oraya sürebilirsiniz. Buna dikkat edelim. Son zamanlarda bunu çok duydum. E, prezervatif ve pe- peçete ikilisi. Yani e, burada şöyle yapıyorlarmış. E, penisin başına bir peçete sarıp üzerine prezervatif takıyorlarmış. Yani bu e, belki hani İşinizi çözüyordur ama çok doğru bir yöntem değil, kalıcı bir yöntem değil. Aynen penisin e, tamamına krem sürmek gibi e, çok faydalı bir, e, yani çok e, işinizi çözecek bir durum değil. İleride de haz ve sertlik sıkıntısı yaşayabilirsiniz. E, geciktirici prezervatifler hep yanlış kullanılıyor. Bununla ilgili de videom var. Mutlaka mutlaka yarım saat kırk dakika önce ilişkiden önce, yani penis vajina ilişkisinden önce geciktirici prezervatif takılmalı. Çünkü içerisindeki o e, uyuşturucu maddenin etki etmesi on beş yirmi dakika, bazı kişilerde yarım saati bulabilir. Bu da tam her şey oluyor oluyor, tam ilişki anında takılıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Bunu da bu şekilde yapmayın. İlişki öncesi mastürbasyon asla sağlıklı bir eylem değil. E, kendisi zaten travmatik mastürbasyona girer. Bir an önce boşalma, yani siz şöyle düşünün. Siz ilişkide geç boşalmak istiyorsunuz ama ondan hemen önce yaptığınız alıştırma, e, yani maça çıkmadan önceki ısınmanız tamamen çabucacık boşalmaya bağlı. Yani birbirine çok ters şeyler. Zaten yapılan bilimsel araştırmalarda da bunun da videosu var. E, ilişki öncesi mastürbasyon yapmanın ilişki süresini uzatmadığını biliyoruz. Evet, en sık yapılan ilişki sırasında kuş, böcek, e, matematik hesabı yapmak, işleri düşünmek, para saymak gibi yöntemler. E, bunlar da yine belki de yani genç dönemlerde çok istekli ve arzu olduğunuz dönemlerde sertliği çok etkilemeyeceği için e, zaten doğal bir e, hani testosteron olarak gençken etrafta dolaştığınız için partneriniz de yeni ise belki bir işe yarayabilir ama doğru değil. Yani cinsellik çünkü e, haz almakla ilgili. Siz haz almaya odaklanacağınız yerde para saymaya odaklanırsanız haz almanız sıkıntılı olacaktır. İleriki dönemlerde yine sertleşme ile ilgili sıkıntı olabilir. E, bu en sık yapılan şey. Bence bunu hiç yapmamak lazım. Evet, bir diğer durum işte geciktirici olsun diye, gecikme olsun diye sertleşme ilaçları ku-, kullanılıyor. Bununla ilgili de videom var. Lütfen e, sertlikle ilgili sorunuz yoksa geciktirme için sertleşme ilacı kullanmayın. Hele ki bir takım macunlar var. İçinde ne olduğu belli değil. Tabii ki içinde ilaç var ama kaç miligram ne aldığınız belli değil. Hele gençseniz çok ciddi sıkıntılara e, neden olabilir. Sertleşme ilaçlarını da sertleşme bozukluğunuz varsa, daha önce söylemiştim hatırlarsanız, sertleşme bozukluğu erken boşalma, erken boşalma sertleşme bozukluğuna neden olabilir. Dolayısıyla sertleşme e, sorununuz varsa tabii ki kullanacaksınız. Onu da doktor kontrolünde kullanmakta fayda var. Şöyle bilgiler var etrafta. İki diş sarımsak yerseniz her gün e, boşalmanız gecikir. Hayır efendim, sadece kokarsınız. Başka bir işe yaramaz. E işte maka köküdür, ginsengtir, bunların kanıtlı erken boşalma üzerine bir etkisi yok. Zaten boşalma, e, hep söylüyorum, boşalma denetlenebilir bir durumdur.
E, bununla ilgili e, boşalmayı denetleme programımız var, ilaçlar var, penis başı dolgusu var, yapılacak çok fazla şey var. E, ama bunların içerisinde hiç kimseye bu tür bitkisel e, kürler vesaire önermiyoruz. Zaten ben genel anlamda söyleyeyim, hiçbir bitkiyi, bitkiler bizim için çok önemli. E, doğru zamanda doğru şekilde tüketmeliyiz. Hiçbir bitkiyi uzun süre ve her gün düzenli kullanmamamız lazım. Çünkü hepsinin kendine göre alerjik ve yan etki özellikleri var. Evet, yedi tane maddeyi saydım. Aklınıza gelirse şeye yazın, aşağıda yorumlara yazın. Ee, benim en sık karşılaştığım şeyler bunlar. Bunları yapmak için lütfen erken, yani bunları yaparak erken boşalmanızı engellemeye çalışmayın. Ee, bunun çok bilimsel yönleri var. Davranış tedavisi var, ilaçlar var vesaire. Bunları kullanarak bu işi bitirebilirsiniz. Teşekkür ederim.